Bir doğrunun x eşittir k veya y eşittir k gibi doğrularına göre simetriğini bir örnekle anlatalım. X yerine sıfır verdiğimde y eksenini eksi altıda kesiyor. Y yerine sıfır verdiğimde eksi on ikiyi karşıya attık. on iki üçe böldük. X eksenini dörtte kesiyor. dört ve eksi altı burası olsun. Bu doğruya D bir dersek D bir doğrumuz bu. X eşittir eksi dört doğrusuna göre simetri alacağız. Eksi dört de şurası olsun. X eşit eksi dört doğrum da bu olur. Bu mesafe sekiz birim. Bu noktanın x eşit eksi dörde göre simetriği de aradığım doğru üzerinde olacak. Yine sekiz birim gitmem lazım. Yine burası kesişim noktası olduğu için simetri kendisi, yani şu iki nokta bana simetrik doğruyu verir. Aradığım doğruya da D iki diyorum. Eksi dörtten sekiz daha sola gittiğim için burası eksi on iki. Burada açıortay var simetri olduğu için. Bunlara alfa diyelim. Burası beta ise burası da beta. Burası da beta, yani D birin eğim açısı beta iken aradığım doğru olan D ikinin eğim açısı bakın yüz seksen eksi beta oluyor. Yani beta'nın bütünleri oluyor. M bir tanjant beta ise M iki tanjant yüz seksen eksi beta olduğu için eksi M bir olur. Dolayısıyla aradığım doğru üç x artı iki y formatında olmalı. Artı k eşittir sıfır diyelim. Bir noktada bulduk. Eksi on ikiye sıfır noktası. Buradan k'yı bulabiliriz. X yerine eksi on iki, y yerine sıfır alabilirim. K buradan otuz altı çıkar. Dolayısıyla aradığım doğrunun denklemi, yani bu tip simetrilerde aradığım doğru ile verilen doğrunun eğimleri ters işaretli. Bundan faydalanabiliriz. Ayrıca kesişim noktasını bulup oradan da gidebilirdik. Kesişim noktasını bulmak için x eşit eksi dört doğrusuyla verilen doğrunun kesişimini bulmam yeterli. Yani şurada x yerine eksi dört koymam yeterli. X yerine eksi dört koyarsam eksi on iki, eksi on iki karşıya attım. yirmi dört oldu. Y eksi on iki çıkıyor. Yani kesişim noktası eksi dört, eksi on iki olur. Bu noktayı ve eğimi kullanarak da bulabilirim. Veya şu iki noktayı kullanarak da aradığım doğruyu bulabilirim. Kesişim noktasından ve eğimden gidelim. İkisinin kesişimini bulmak için x yerine iki yazmam yeterli. dört, altı daha on karşıya attım. Eksi on, eksi y, eksi on ise y on. Dolayısıyla kesişim noktaları ikiye on noktası aradığım doğru üzerinde de olacaktır. Ve eğimi yazabilirim. M bir iki bölü eksi birin ters işaretlisi iki ise aradığım doğrunun eğimi eksi iki, nokta belli, eğim belli. Artık aradığım doğruyu bulabilirim. Y eksi on eşittir eğim olan eksi iki çarpı x eksi iki. Eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi iki x artı dört, hepsini sola alırsak iki x artı y, bu da eksi olarak gelecek. Eksi on dört eşittir sıfır. Öteleme demek, yer değiştirme demek. Şekil, nokta, doğru, fonksiyon hiçbir şekilde değişmez. Sadece yer değiştirir. Elimizde bir x y noktası olsun. Ben bunu k birim sağa aldığımda şuradaki mesafe k, koordinatım x'ti. Artık k birim sağa gittiğinde tabii ki k kadar artacak. X artı k olacak. Dolayısıyla noktanın koordinatları, ordinat değişmiyor aynı hizada olduğu için x artı k'ya y olacak. Benzer şekilde k kadar sola gitseydim x eksi k'ya y olacaktı. O durumda da bu tarafa doğru gitmiş olacaktım. Şuradaki mesafe k olacağı için burada elde edeceğim koordinat da x eksi k olur. Noktam da x eksi k'ya y haline dönüşmüş olur. Aynı x y noktasını ben k birim yukarı öteleseydim, bakın bu sefer apsis değişmiyor. Şu uzunluk k, ordinat y iken k birim artacağı için y artı k alıyor. Noktam da x'e y artı k alıyor. Aşağıya doğru k birim gitseydim y k kadar azalacaktı. O zaman koordinatlarım x'e y eksi k olacaktı. Tersten gidelim. dört on iki noktası elde edilmiş. üç birim sağa, dört birim aşağı ötelenmiş. Biz dört birim yukarı alacağız. dört birim yukarı aldığımızda burası on altı olacak. üç birim sağa ötelenmişti. üç birim sola aldığımızda terse gittiğimiz için A'yı elde etmek için bu da bir olacak. dört yukarı aldık. üç de sola aldık. A noktası bu. bire on altı. Bunun orijine göre simetri istenmiş. Orijine göre simetride işaretler değişiyordu. Eksi bire eksi on altı. Denklem formunda öteleme de noktanın ötelenmesine benziyor. Ancak ters oluyor. Bunun nasıl olduğunu da anlatacağız. Y eşittir fx şeklinde bir denklem şeklinde verilen bir fonksiyon söz konusu ise bu doğru olabilir, bir parabol olabilir, bir fonksiyonun grafiği olabilir. K birim sağa ötelemek istiyorsak x yerine x eksi k yazıyoruz. Nokta formunda x artı k yazıyorduk. Burada x eksi k yazıyoruz. Sola ötelemek için de x artı k, yukarı ötelemek için y yerine y eksi k, aşağı ötelemek için de y artı k yazıyoruz. Ax artı b artı c eşittir sıfır doğrusu elimizde olsun. Bu doğruyu ben K birim sağa ötelesem x gördüğüm yere x eksi k yazmam gerekir ve şu doğruyu elde ederim. A x eksi k artı b artı c eşittir sıfır. Eğer k birim sola ötelemiş olsaydım x gördüğüm yere bu sefer x artı k yazmam gerekirdi ve a çarpı x artı k artı b artı c eşittir sıfır doğrusunu elde ederdim. Doğruyu k birim aşağı öteleseydim bu sefer y yerine y artı k yazmam gerekirdi. Yani şunu elde ederdim. Eğer k birim yukarı öteleseydim bu sefer de y yerine y eksi k yazmam gerekirdi ve ax artı b y eksi k artı c eşittir sıfır doğrusunu elde ederdim. Peki neden bu işaretler ters oluyor? Yani koordinatlarda k sağa ötelediğimde x artı k, k yukarı ötelediğimde y artı k, aşağıda eksi k, solda eksi k olurken burada neden sağa ötelerken eksi, sola ötelerken artı veya yukarı ötelerken eksi, aşağı ötelerken artı oluyor? Şimdi bunu inceleyelim. Şimdi şu doğruya bakalım. Bu doğrunun denklemini yazalım. X bölü eksi dört artı y bölü iki eşittir bir. Komple dört ile çarpıyorum. Artı dört sol tarafa aldım. Eksi dört eşittir sıfır. Yani x eksi iki y artı dört eşittir sıfır doğrusu. Ben bunu altı birim sağa ötelesem, bakın şu üçgen, bu üçgen benzer üçgenler olacak açılardan dolayı. Yani dikey iki, yatay iki katı. Şimdi ben altı birim sağa ötelediğim için şurası iki oldu. Dikey yarısı, burası bir birim olacak. Aşağı olduğu için eksi bir olacak. Bu doğruyu elde ediyorum. Verilen doğruda eksi dört koyduğumda sıfır elde ediyordum. Yani x yerine eksi dört yazdığımda y yerine sıfır elde ediyordum. Ben bunu altı birim sağa kaydırdım. Artık iki koyduğumda sıfır elde etmem lazım. Yani iki koyduğumda y'yi sıfır elde edeceğim. O zaman buranın bakın ne olması lazım? Eksi dört olması lazım ki sıfır versin. Yani x eksi altı olması lazım ki iki koyduğumda eksi dört olsun ve denklem sıfırı verebilsin. Dolayısıyla yeni doğruda x yerine x eksi altı gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla yeni doğrunun formatı bu şekilde olmalı. Yani altı birim sağa gidebilmesi için x yerine x eksi altı yazmam gerekiyor. Noktalardan bu şekilde anlayabiliriz. Aslında bu durum her yönü gösteriyor. Her yönde bu işlemleri yaptığımızda bir ters işaret bulacağız. Daha genel bir şekilde gösterelim. Yine bir doğru alalım elimizde. Ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusu olsun. Noktanın ötelenmesine göre ilerleyeceğimizden bunu parametrik forma çevirelim. By'yi karşıya atıyorum. Ax artı c eşittir. Eksi by oldu, eşittir k diyorum. Bu durumda x k eksi c bölü a, y ise eksi k bölü b olur. Dolayısıyla x y koordinatını k eksi c bölü a, eksi k bölü b olarak parametrik olarak doğruyu ifade etmiş olurum. Şimdi biz bunu öteleyelim. Yani nokta formunda yazdık parametrik olarak doğruyu. Ötelerken x'i artı t öteleyelim. Y'yi de ordinatı da eksi p öteleyelim. Yani t ve p pozitif veya negatif olması önemli değil. Artı ötelerken eksi değiştirmemiz gerekti. Eksi ötelerken de artı değiştirmemiz gerektiği ortaya çıksın diye bu seçimleri yapıyorum genelliği bozmadan. Bu durumda doğrumuzun formatı buraya artı t gelecek. Çünkü noktanın ötelenmesi çok açıktı, incelemiştik. Bu da haline gelecek. İşte bu yeni doğrumun x koordinatı, bu da yeni doğrumun y koordinatı olacaktır. Parametrik olarak böyle. Biz bunu kapalı denklem olarak ifade edelim. Şurada k'yı yalnız bırakırsak x'e eşitti. Artı t eksi t olarak yanına geliyor. Bölü a çarpı a olarak eksi c de artı c olarak gelecek. Yine burada da k'yı yalnız bıraktığımızda eşittir y aldığımızda eksi p artı p olarak bölü b çarpı b olarak ve şu eksi de bunun yanına gelecek. Bunlar k eşit olduğu için birbirine eşitleyebilirim. Denklemin şurasını dikkate alarak hepsini sola aldığımda bakın a'yı başa alıyorum. A x eksi t, bu da artı olarak sola gelirse b'yi başa alırsam artı b, y artı p ve artı c eşittir sıfır. Ötelenmiş doğru denklemini elde ettik. Bakın artı t yapmıştım, denkleme eksi t olarak geldi. Eksi p yapmıştım, denkleme artı p olarak geldi. Yani denklem formatında, kapalı formatta x ve y'yi ötelediğimizde işaretler ters olarak işliyor. Verilen doğruyu üç birim aşağıya, yani y gördüğümüz yere y artı üç yazacağız. beş birim sola, x gördüğümüz yere de x artı beş yazacağız. üç çarpı x artı beş eksi dört çarpı y artı üç artı altı. üçü dağıtalım. Eksi dördü dağıtalım. üç x eksi dört y. on beşten on iki çıkardım. üç, altı ile topladım. Artı dokuz eşittir sıfır. Ötelenmiş doğrusunu elde ederiz.